7. sınıf öğrenciler, herkese merhabalar. 7. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı sorularını çözmeye başlıyoruz. Yukarıdaki cümlenin anlamı nedir? Valideti tahdimu el merda. Valideti tahdimu el merda. Bu cümlenin anlamı nedir? Bakıyoruz arkadaşlar, zaten Türkçe olduğu için bunları okumuyoruz. Valideti, annem, tahdimu hizmet ediyor. Hizmet eder. Kime? El merda, hastalara. İşte bu sorunun cevabı B şıkkı arkadaşlar. Onun için B'yi işaretliyoruz. Birinci soru B. Valideti takdimül merda. Bunun manası annem hastalara hizmet eder. İkinci soruyla devam ediyoruz. Ualicul esnan diyen bir kimsenin mesleği nedir? Sahafi, gazeteci, tabibül esnan, diş doktoru, tabibe nefsiye, psikiyatri, muhasip, muhasebeci. Şimdi arkadaşlar bunu bilmek için önce şuna bir mana veriyoruz. Ualicu, iyileştiriyorum, muayene ediyorum manasında. Nihi el esnan, dişi, dişleri. Diş doktoru. Evet, buna uygun arkadaşlar ikinci soru için B şıkkıdır. Tabibül esnan. Arkadaşlar kanalımın ismi Bilgi Akademi. 5. sınıftan 12. sınıfa kadar Arapça ders kitaplarının tercümesi var. 7. sınıfa ait de bir oynatma listesi var. İsterseniz oynatma listesi nasıl bulacağınızı bir bakalım. Sonra tekrar 3. sorudan devam ederiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kanalımın ismi Bilgi Akademi. Burada oynatma listeleri var. Buna tıklıyoruz. Aşağıya iniyoruz. 7. sınıf Arapça ders kitabı cevapları. Tercüme burada arkadaşlar. Toplamda 35 video. Buraya tıkladığımız zaman 1. üniteden 6. üniteye kadar gördüğünüz gibi 35 video toplamda derslerin tercümeleri geliyor. Arkadaşlar burada yan tarafta reklam çıkar. Yani siz video izlerken ilgi alanınıza giriyorsa tıklayın. Girmiyorsa bunları geçebilirsiniz. Reklamı atla diyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar tercümesi bu şekilde oynatma listesine ulaşabiliyorsunuz. Evet, şimdi üçüncü soruyla devam ediyoruz. Boşluğa gelebilecek en uygun kelime hangisidir? Müderrisil ulum fi nokta nokta. Evet, muhteberal luga, luga yani dil laboratuvarı. Kaatul musiki, müzik salonu. Saletür riyadati, spor salonu. El muhteber, laboratuvar. Müderrisil ulum, önce bunun manasına bakalım.
İlimler yani fizya, kimya bunlar kastediliyor. Fizik ve kimya hocası nerededir? Fil muhteber olur tabii ki. Onun için fi'den sonra el muhteber gelir. Buraya uygun boşluğa gelecek kelime D şıkkındaki el muhteberdir. Üçüncü soruyu D şıkkı olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz dördüncü soruyla. Setusbihu Ayşe muhamiyeten. Ayşe gelecekte ne olacak? Evet, burada ne olacağını, burada soru sorulmuş. Burada ne olacağı söyleniyor. Hakim, doktor, avukat, gazeteci. Setusbihu olacak Ayşe. Ayşe ne olacak? Muhamiyeten avukat olacak arkadaşlar. Burada 5. 4. soru için C şıkkını işaretliyoruz. Muhami, avukat demek. Hakim ne demek? Kadı, doktor, tabip, gazeteci, sahafi. Onları da bilelim. Beşinci soru neymiş? Ene kadin ahkumu hasebel kavanin. Ene kadin, ben hakimim. Ahkumu hüküm veririm, hükmederim, karar veririm. Niye göre? Hasebel kavanin, kanunlara göre karar veririm. Cümlesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, ben doktorum, hastaları tedavi ederim. Sen avukatsın, sanıkları savunursun. Ben askerim, vatanı korurum. Ben hakimim, kanunlara göre hüküm veririm. Buradaki ahkümü kelimesine hüküm veririm ve karar veririm diyebiliriz. Onun için 5. soru için D şıkkını değiştiriyoruz, arkadaşlar, işaretliyoruz arkadaşlar. Evet, sonra 6. soruya geldik. Resimdeki mesleği bulunuz. Bu ne arkadaşlar meslek? Polis. Peki Arapçası ne bunun? Eşşurti, ez-zabıt, el-muhasib, es-saydalaniye. Saydalaniye ne demek? Buradan başlayalım manasına. Saydalaniye, eczacı, bayan, el-muhasib, muhasebeci, erkek, ez-zabıt, zabıta, subay, komutan manasında. Eşşurti, polis demek arkadaşlar. 6. soru için A şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, 6 soruyu da bu şekilde ne yaptık? Cevapladık. Bilgi olsun diye şurada bazı kelimeler var. Onları bir tekrar edelim. Aşağıdaki meslekleri anlamları ile eşleştiriniz. Şimdi burada kelimeler var. Bu kelimelere uygun da neler var? Resimler var. Şimdi bunları bir eşleştirme yapalım inşallah. Musallih ne demek arkadaşlar? Tamirci demek. Burayla eşleştirdik. Tayyar, pilot, burayla eşleşiyor. Saik, şoför, şoför, burayla eşleşiyor. Mumerrida, hemşire, burayla eşleşsin. Mudife, Hostes burayla eşleşiyor. Hayyat, terzi. Onu da burayla eşleştiriyoruz. Habbaz, ekmekçi, fırıncı, ekmek çıkaran kimse. Fellah, çiftçi burada. Cezzar burayla eşleşiyor. Müzi'a, spiker. O da burası arkadaşlar. Böyle karışık olduğu gibi ama 2 dakika geriden gelirseniz, yani videoyu geriye alırsanız o zaman sıfırdan başlamış oluruz ki bunları daha net anlarız. Evet, müzi'a ne demek arkadaşlar? Spiker. Peki müzi'a olursa buradaki sondaki T nedir arkadaşlar? 5. sınıfta bu T'leri gördük. 5. sınıfın Arapça ders kitabında. Sondaki T ta'yı merbuta, yani kapalı T. Onu kaldırırsak şöyle olursa ne olur arkadaşlar? Müdi erkek spiker olur. Başka gelelim buraya. Mudife, hostes. Buradaki bayan kastediliyor. Yine ta'yı kaldırırsak ta'yı merbutayı. O zaman ne olur arkadaşlar? Muzif erkek yani hos olur. Öyle diyelim. Mümerridatün bu hemşire bayan. Erkeklerden de hemşire olan vardı. Yani meslek olarak üniversitelerde okutuluyor. Bu T'yi kaldırırsak ne olur? Mümerrid. O da erkek hemşire olur. Yani sonda T geldiği zaman meslek gruplarına bayana ait bir meslek oluyor. T'ler kalktığı zaman fellah, cezzar, habbaz, hayyat, saik, tayyar ve musallih gibi T olmadığı zaman da bu meslek grupları erkeğe ait oluyor. Evet, 7. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı soruları bu şekildeydi arkadaşlar. Oynatma listelerinden 7. sınıf yazılı sınav sorularına Arapça, din kültürü ve ahlak bilgisi, Siyer-i Nebi, Kur'an-ı Kerim gibi derslerin yazılı sınav sorularına ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda biraz önce videoda da gördük. 7. sınıfa ait 35 tane video var. Arapça ders kitabının tercümesi. Oradan bütün videolara ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalın. Fi emanillah. Allah'a emanet olunuz.